Efendim şöyle böyle 15 hafta güldük. Ama az güldük, ama çok güldük, ama 15 tane komedi filmi yayınladık ve keyifli saatler geçirdik. Bugün tam tersi. Bugün Memduh Ün'ün yönettiği Yaprak Dökümü adlı filmi izleyeceğiz ve galiba biraz hüzünleneceğiz. Öyle mi?
Evet, biraz dramın dozunu kaçırmışız filmde.
Bir de halk deyimiyle, yani seyirci deyimiyle acıklı film değil mi bu?
İşte biraz fazla açıklı olmuş.
Şimdi bu akşam bir konuğumuz daha var. O da filmin görüntü yönetmeni sevgili Mustafa Yılmaz. Hoş geldin Mustafa. Şimdi istersen şöyle başlayalım Memduh abi. Oyuncu seçimi için belli birkaç ölçü var. İşte oyuncunun ismi ön planda olabiliyor, fiziği ön planda olabiliyor, yeteneği ön planda olabiliyor. Hepsi bir olabiliyor. Kameraman nasıl seçiliyor? Yani nasıl seçiyorsunuz bir kameraman?
Şimdi yönetmen kameramanı seçerken önce diyalog kurabileceği, yani beraber çalışırken diyalog kurabileceği bir kameraman arıyor. Yani ama bu her zaman da olamıyor. Bazen çünkü yönetmenin diyalog kurabileceği kameraman başka bir filmde çalışıyor oluyor. İşte o zaman kendisine daha yakın veya en yakın hissedeceği kameramanla anlaşılmasını sağlıyor yapımcıyla.
Mustafa Yılmaz'la ilk kez bu filmde çalışmadınız değil mi? Hatta galiba Mustafa'nın asistanlığı döneminden başlayan bir ortak çalışma var galiba.
Evet, ben yönetmenliğe başladığım zaman özellikle Turgut Ören'le çalışıyordum. Onunla diyalogumuz çok iyiydi. Turgut Ören'le çalıştığımız filmlerin bazılarında Mustafa Yılmaz asistanlık yapmıştı. Oradan bir diyalogumuz vardı Mustafa Yılmaz'la. Sonraları Turgut Ören meşguldü veya böyle belki stüdyo işlerine sapmıştı. Şimdi tam iyi anımsayamıyorum tarihleri.
Sapmıştı, sapmıştı.
Stüdyoya yönelmişti, evet.
Stüdyoya sapmıştı yani.
Bana bir diyalog, benimle diyalog kurabilecek bir fotoğraf direktörü gerekiyordu. Ben asistanlıktan Mustafa Yılmaz'ı aldım ve çekeceğim ilk film Ayşe'nin Çilesi adlı bir filmdi o zaman. O filmde fotoğraf direktörü olarak Mustafa Yılmaz'la çalıştım ve Mustafa Yılmaz o filmle fotoğraf direktörlüğüne başlamış oldu.
Ondan sonra demek ki o diyalog bayağı sağlam olmuş ki ondan sonra pek çok filmde bir arada çalıştınız. Hatta senin o ödül aldığın film vardı.
Namusum için.
Onda da.
Onda en fazla çalıştığım yönetmen, en fazla çalıştığım şirkettir Uğur Film.
Evet.
Yakut Film'den başlar yani.
Peki sen nasıl başladın kameramanlığa?
Bu tesadüf oldu.
Nasıl oldu?
Çok tesadüf oldu. Yani öyle bir şey ki ilk ışıkçılıkla şey yaptım. Baktım aç kalacağım ışıkçılıkta. Eskiden filmler biliyorsun hep kışın çekilirdi.
Evet.
Yazın yoktu. Yani yazın vardı pardon.
Yazın yazın güneş ışığını bekleniyordu tabii.
Kışın, güneş ışığına, ışıkçılıkta baktık. Bir gün çalışıyorsun, 3 gün yatıyorsun. Bir gün çalışırken Turgut Ören dedi ki, devamlı benimle çalışır mısın dedi. Çalışırım dedim. Ve o tesadüfle Kameramanlığa başlamış oldum yani asistan.
Başladınız ve yaprak dökümüne kadar da gelindi. Şimdi bu önce kitap halinde çıkmış, sonra oyun olmuş, ondan sonra sinemaya uyarlanmış. 1958'de bir rahmetli Suavi Tedü yapmış, ikinciyi sen yapmışsın.
Evet.
Sen nasıl yaklaştın abi konuya? Yani bir ailenin çöküşü var orada.
Evet. Batılılaşmayı yanlış anlayan bir ailenin fertlerinin ve de bütün ailenin çöküşü var.
Çöküş. Evet.
Benim çok sevdiğim bir kitabıydı Reşat Nuri'nin özellikle.
Oyununu görmüş müydün?
Oyununu görmedim de yalnız Suavi Tedü'nün yaptığı birinci filmi görmüştüm.
Evet. Evet. Şimdi bir de bu filmde Cüneyt Gökçer o zaman çok sık sinema yapmıyordu. Yani hatta galiba ondan sonra öteki filmleri de yaptı. Arzu filmi de birkaç film yaptı. Onunla nasıl bir ilişki oldu?
Şimdi filmdeki aile reisini oynayacak oyuncuyu Reşit Gürzap'ı düşündüm ben önce.
Evet.
Ama Allah rahmet eylesin Reşit Bey o böyle bir uzun süre çalışmayı kaldıramayacağını, kendisinin tiyatro programları olduğunu da söyledi.
Evet, biraz rahatsızdı. Evet.
Onun üzerine aklıma Cüneyt Gökçer Bey geldi. Kendisini aradım, konuştuk, anlaştık. Fakat Devlet Tiyatroları Genel Müdürü acaba sete geldiği zaman nasıl davranacak? Benim kafamda bir soru işareti vardı. Acaba sete Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nü de beraberinde getirir mi?
Evet.
Kendim şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki daha sete gelmemişti. Mustafa Yılmaz'a, Semiramis Pekkan, Fatma Girik vardı sette.
Edison.
Dedim ki Ediz'in bugün sette olup olmadığını hiç anımsamıyorum.
Evet.
Kendilerine dedim ki Cüneyt Bey geldiği zaman ben size yok yere bağıracağım.
Ama laf aramızda senin de o ünlüdür zaten setlerde, değil mi?
Evet, ben benim dehşet saçacağım. Bir yıldırma politikası izleyeyim baştan ki ileride herhangi bir problemle karşılaşmayalım. Cüneyt Bey geldi işte birkaç dakika sonra ben yok yere Mustafa'ya, Semiramis'e, Fatma Girik'e korkunç bir çıkış. Şöyle yan gözle Cüneyt Bey'e baktım, dehşet ve hayretle bana bakıyor. Ama ben bu işi doğru düşünmemişim. Çünkü Cüneyt Gökçer gerçekten bizim sinema oyuncularından daha disiplinli davrandı bütün film boyunca. Yani böyle bir şeye hiçbir zaman gerek yokmuş.
Bir de o zaman bir şey duymuştuk. Paltoyu zımparalamışsınız.
Evet, şimdi bizim işlerimizde her şey günlük olduğu için hazırlıklarımız Cüneyt Gökçer'in filmin sonlarında düşkün bir adam haline geldiği sahneleri vardı. Tabii eski döküntü şeyler giymesi lazım. Bit pazarından aldığımız bir şeyi de giymeyecek. Baktık yani titiz Cüneyt Bey. Dedik ki ona bir yeni palto diktirelim. Paltoyu eskitelim.
Hemen o akşam ısmarladık terziye ve çalıştı. Ertesi gün öğlene bize paltoyu hazır etti.
Yeni palto kolay da eskitmek.
Şimdi paltoyu aldık, eskiteceğiz. Tabii neyle eskiteceğiz? Zımparalayacağız her tarafını. Özellikle yaka kenarlarını, bu ilik yerlerine yakın olan yerleri, etekleri, omuzları zımparalayacağız. Başladık. Çocuklar başladılar zımparalamaya. Zımparaladıkça tabii fersudeleşiyor palto.
Bu defa da fazla eskimeye başlıyor belki.
Gitgide, gitgide, gitgide. Cüneyt Bey böyle bakıyor, bakıyor, bakıyor. Artık en sonra dayanamadı ve yeter artık dedi.
Yok, palto gidecek eskiyecek.
Yani böyle bir eski bir şey giymeyi pek arzu etmiyordu.
Ve o zaman
Evet.
odadan çıktı yani. İçeriye girip çıkıyor. En sonunda çıktı, kapıyı çekti böyle. Yeter Memduh dedi ya, biraz sağlam olalım böyle dedi.
Evet. Senin o filmden unutamadığın bir çekim falan var mı?
O çekim, benim o şey, filmde şöyle bir şeyim var. Filmin bitmesi lazımdı. Adliyeden izin alındı. Çift kamera çekilmesi lazımdı. Belki hatırlar Memduh abi. Halit abi de geldi o gün. Kameramanın bir tanesi gelmedi.
Pardon, yalnız orası Tapu Kadastro Dairesi'ydi. Adliye değildi.
Ha.
Bilmiyorum şimdi şey olarak orada. Bir alt katta çalışıyor, bir üst katta. İki kamerada oluyor. İki tarafta da şaryo var. Arada ışıkçı da Erol Batıbeki, yardımcıları var. Şimdi arada bir tek ben kaldım kameraman olarak. Aşağıdan merdivenlerin arasında yukarıdan bağırıyor set hazır, aşağıdan bağırıyorlar set hazır. Hangisine gidelim? O, yok, asansör merdivenlerde koşuyorum.
Asansöre döndün sen.
Saat 11'de başladık, 5.30'da bitirdik ama ben de bittim yani orada.
Nasıl olmuş son onu izlediğinde?
İzlediğimizde iyiydi.
Sence de iyi miydi abi?
İyi olmasa. <laughs>
Evet, filmin birkaç sahnesini Halit Refiğ çekti. Zaten filmin tretmanını Halit Refiğ yapmıştı.
Evet. Diyaloglarını da Orhan Kemal yazmış.
Diyaloglarını Orhan Kemal yazmıştı. Halit eskiden bana asistanlık yapmış olduğu için işte yardım etmesi için rica ettim kendinden. Filmin Tapu Kadastro Dairesi'nde de bir pazar günü çalışıyoruz. Çok sahne var, çıkmamız lazım. Mustafa'nın söylediği gibi iki katta ayrı ışık, ayrı şaryolarla, bir katta Halit Refiğ, bir katta ben. Fakat iki yönetmene bir fotoğraf direktörünü paylaşmakla o gün işi bitirdik.
Efendim ikinizin de ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık, sağ olun. Efendim bu akşam Yaprak Dökümü adlı filmi izleyeceğiz. İyi akşamlar efendim.